Türkiye 14 Mayıs Pazar günü sandığa gitti fakat 13. Cumhurbaşkanı'nın belirlenmesi ikinci tura kaldı. 28 Mayıs Pazar günü sandıktan kim çıkacak? Tahminleri alalım. İkinci turda kim kazanır? Tahminleri alıyoruz.
Bence Kılıçdaroğlu alır.
Vallahi Tayyip Erdoğan kazanır diye umut ediyoruz.
Çekişmeli geçer, gönlümüz Kılıçdaroğlu'ndan yana.
Tayyip kazanır.
Bence Kemal Kılıçdaroğlu kazanır.
Tayyip.
Hiçbir fikrim yok ya. Recep Tayyip Erdoğan tabii ki.
Kılıçdaroğlu kazanır.
Olsun, Kılıçdaroğlu olsun. Heh, resmimi çek de olmazsa beni görsün o Kılıçdaroğlu.
Tayyip.
Reis kazanacak, kim kazanacak başka?
Umudumuz Kılıçdaroğlu İnşallah.
Erdoğan kesin.
Kılıçdaroğlu kazanır.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
İkinci turda kim kazanır? Kılıçdaroğlu kazanır. Erdoğan da kazanabilir. <laughs> Çıkar lan telefonunu çıkar.
İnşallah Tayyip kazansın.
Erdoğan.
İnşallah CHP diyorum, emekliyim çünkü.
Ben de ikinci turda kesinlikle Tayyip Erdoğan kazanır. Yani CHP'nin kazanma olasılığı biraz daha düşük.
Tayyip Erdoğan.
Bence Kılıçdaroğlu kazanır.
Ben diyorum Kılıçdaroğlu çıkar.
Kılıçdaroğlu.
İyi olan kazansın.
Sinan Oğan devam ederse, Kılıçdaroğlu çekilirse Sinan Oğan kazanır.
Tayyip bir adım önde gibi duruyor ama kısmet hangisi hayırlısıysa olsun.
Şimdi bir istediğimiz var, bir de gerçekler var. Bence AKP alacak ama CHP'nin alması lazım yani.
Sizce ikinci turda seçimi kim kazanır?
Tayyip.
Şöyle geçeyim, size de sorayım.
Kılıçdaroğlu.
Çiftçi Kemal kazanır bence.
Teşekkürler.
Benim de gönlüm ondan yana ama belli olmaz. Çok kesin bir şey söyleyemiyorum yani. Sinan Oğan'ın oylarına bağlı.
Bence Tayyip kazanır. Cumhuriyet Devleti kazanır.
Bir tahmininiz yok mu adaylardan?
Yok, demokrasi kazanır.
Tamam, teşekkür ederiz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Ben de aynı düşünüyorum. Recep Tayyip Erdoğan.
Hiç konuşmak istemiyorum.
Tahmininiz var mı?
Milletimiz akıllanmaz.
Bağımsız.
Hangisi iyiyse o kazansın. <laughs> Ben öyle diyeyim.
İkinci turda kim kazanır?
Ben.
Allah bile bir şey diyemeyeceğim yavrum.
İkinci turda mı? CHP.
Artık hayırlısı kimse o kazanır yavrum.
Hiç bilemiyorum. Gene Erdoğan kazanır bence.
Kılıçdaroğlu.
İnşallah.
Reis kazanacak, başka alternatif var mı?
Tayyip'ten başkasını tanımam.
Görünen köy kılavuz istemez.
200 senedir beklediğimiz insan o. 200 sene.
Yaptığı icraatlar belli. Öbür tarafta söz söz. Neye söz?
Kılıçdaroğlu kazanır.
Teşekkürler, sağ olun.
CHP'liyim ben. Onun kazanması lazım.
Tayyip.
51.7 Tayyip Erdoğan.
İkinci turda sizce kim kazanır?
Erdoğan.
Sizce?
Erdoğan. Evet.
Bence de Tayyip Baba kazanır. Çünkü hak ediyor. Yani teröristleri başımıza dikmektense tekrar Müslüman gibi yaşamaya devam edelim diyorum.